Belçika'da yaşlılarda grip aşısı oranı düşük kalıyor. Belçika'da geçen yıl altmış beş yaş üzeri kişilerin yalnızca yarısı grip aşısı yaptırdı. Bu oran, Dünya Sağlık Örgütü'nün yüzde yetmiş beş aşılama hedefine ulaşmaktan uzak. Uzmanlar, özellikle yaşlılar, kronik hastalığı olanlar ve hamile kadınlarda aşı oranlarının artırılması gerektiğini belirtti. Bu amaçla grip aşısı kampanyasının daha etkin yürütülmesi planlanıyor. Ekim ortasından itibaren altmış beş yaş üzeri kişiler, kronik hastalığı olanlar ve hamile kadınlar aile hekimleri veya eczanelerden grip aşısı olabilecek. Aşıların hem risk grupları hem de onların yakın çevresini korumak adına önemli olduğu vurgulanıyor. iki bin yirmi üç verilerine göre Belçika'da altmış beş yaş üstü kişilerin yüzde elli virgül yedisi, kronik hastalığı olanların yüzde kırk üç virgül dördü aşılandı. on sekiz kırk beş yaş grubunda bu oran yüzde on beşe kadar düştü. Grip aşısı kampanyalarıyla yüksek risk gruplarının korunması ve sonbaharda sağlık sisteminin üzerindeki baskının azaltılması hedefleniyor. Geçen yıl grip nedeniyle Belçika'da yaklaşık beş yüz elli bin kişi enfekte oldu. Bu da nüfusun yüzde beşine denk geliyor. Ortalama bir grip sezonunda yaklaşık iki milyon grip aşısı yapılırken maliyetler geri ödeme seviyesine bağlı olarak üç ila on yedi virgül kırk iki avro arasında değişiyor.